Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize Angora iple çalışacağız. Bakın yelek modeli. Ben ilmeklerimi attım arkadaşlar bu şekilde. Ee, modelimizin ilmek sayısı on üç ve katlarından oluşuyor. Artı altı ilmek de fazladan atarsanız modelimizi kurmuş oluruz arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane ters ördüm. Bir doladım. Şöyle iki ilmeğimi beraber ördüm sola doğru. Bakın. Sonrasında ipimi öne aldım. Bir ters, iki ters. Bir doladım. Bir düz. Bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir düz. Bakın burada iki tane model koyacağız. Tekrardan bir, iki tane ters, bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir ters, iki ters. Bir doladım, bir düz, bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir doladım, bir düz. İpimi kendim aldım, bir ters, iki ters. Tekrardan buradan iki tersten sonra bir doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir, iki ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burası tam iki model oldu arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde ayrıntılı bir şekilde videoyu atlamadan izlerseniz arkadaşlar detaylı anlatıyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz, üç düz. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz, bir ters, iki ters. Bir, iki düz, iki ters. bir, iki, üç ilmek düz, iki ilmek ters, bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, kenardaki iki ilmeğimi de düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası arka yüzü arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın burası ön yüzü. Şöyle. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın. Şimdi buraya ajur yapacağız arkadaşlar. Bakın bir dolamıştık. Şimdi iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir tane doluyorum bakın. Bir alt sırada bu taraftan dolamıştık, artırma yapmıştık. Şimdi buradan artırma yapıyoruz. Bir doladım. Bir ters, iki ters. Bakın burası modelimiz olacak. Bir düz, iki düz. Bir, iki, üç ilmek ters, bir, iki ilmek düz. Bakın. Bir ters, iki ters. Burada yine ajur yapacağız. İki ilmeği beraber örüyorum. Bir doladım. İki tane ters, bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters, üç ilmek ters. Bir düz, iki düz. Bir, iki, iki tane ters. Burada yine ajurumuz var. İkisini beraber örüyorum. Bir doladım. Bir, iki tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum arkadaşlar. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters. Bakın sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Tüm ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüp sıra sonuna kadar geliyoruz. <clears throat> Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Devam ediyorum. Henüz daha modelimiz oluşmadı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın. Şimdi burada bir tane arttırma yapıyoruz. Burası ajur olacaktı. İki tane ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın.
Bir ters, iki ters. Buradaki bakın bir tane arttırma yaptık. Düz olarak örüyorduk. Bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıp ikisini beraber örüyorum. Bakın burada artırma yapmıştık. Şimdi burada kapattık arkadaşlar. Bir ters, iki ters, üç ters. Yine burada aynı şekilde iki düz ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir ters, iki ters. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Şöyle. Bir ters, iki ters. İki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz ördüm. Şöyle. Bir ters, iki, üç ilmek ters. İki ilmeği beraber yine aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bakın. Bir, iki tane ters. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Ve kenardaki iki ilmeğimi de örmüş oldum. Bakın arkadaşlar. Şöyle daha henüz modelimizde oluşmadı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın bu şekilde iki tane düz, iki tane ters, iki düz, bir ters, bir, iki, üç düz, bir ters, iki düz, bir, iki ters ve kenar ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi ön yüzündeyiz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın çok hoş, yani güzel ve kolay bir yelek modeli olacak arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Buradan iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bakın. Bir ters, iki ters, üç ilmek ters. Bakın. Şimdi buradaki şu modelimizi şu ortaya kaydıracağız arkadaşlar. dört tane ters. Bakın. Artırdıktan sonra bir, iki, üç, dört ters. Bir doladım. Buradaki ilmeğimi düze çeviriyorum. Bakın. Bu ters ilmeğimi düze çevirdim. Bir ters, iki ters. Buradaki düz ilmeğimizi de terse çeviriyoruz. üç ters, dört ters. iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Bir tane doluyorum ve buradaki ters ilmeğimi bakın düze çeviriyorum. Bir düz. Buradaki yine dört ilmeğimi bir ters. Bakın düz ilmeğimi yine terse çeviriyoruz. iki ters, üç, dört tane ters. iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir doladım. Bakın bir tane artırıyorum. iki tane ters. Kenar ilmeğimi de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzündeyim arkadaşlar. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz öreceğim. Bu şekilde örüp geliyorum. Modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Şöyle. Bir ters, iki ters, üç, dört tane ters, bir düz, iki düz. Burada artırmıştık. Bakın iki tane düzümüz oldu. Yine dört tane tersimiz var. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bir ters, iki, üç, dört tane ters. Bir düz, iki düz. bir, iki, üç, dört ters. Bir doluyorum. İki ilmeği beraber düz ördüm. iki tane ters, bir ilmek düz. Bakın arkadaşlar. Şöyle, yani şurada iki tane yapmıştık. Bu modeli şuraya ortaya bir tane yapıyoruz, kaydırıyoruz. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde ise gördüğüm şekilde tersleri ters, düzleri düz sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde örüp geliyorum. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. İki ilmeğimi beraber örüyorum ve bir defa doluyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada iki tane düzüm var. Bu iki düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle. Bakın.
İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Şöyle bakın. Bir ters, iki, üç, dört tane tersimiz var. Burada iki ilmeği beraber örüyorum. Bir doladım. Yine dört tane ters. dört tane ters. Bakın bu iki ilmeğim düz. Bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne, ikisini beraber düz örüyorum. Sonrasında aynı şekilde gördüğüm gibi bakın terslerimi ters. Burada bir dol, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir artırdım. Yine ters ilmeklerimi örüyorum. Bakın şöyle arkadaşlar, şimdi modelimizi tamamladık. Bakın iki model kurmuş olduk. Şimdi arka yüzünde öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Şimdi ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu alt sırayı şurada yaptığımız gibi şimdi buraya uygulayacağız. Yani modeli tekrar edeceğiz arkadaşlar. Şu en alt sırada. Bu sırayı da beraber kuralım. Videoyu sonlandıracağım. bir, iki tane ters bakın. Bir doladım. iki ilmeğimi beraber düz ördüm. bir, iki ilmek ters. Bir doladım. Buradaki ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir düz. bir, buradaki düz ilmeğimi terse çeviriyorum. iki ters, üç ters. Bakın şöyle. Şimdi burada bir doluyorum. Buradaki ters ilmeğimi düze çevirdim. bir, iki tane ters. Bir doluyorum. iki ilmeğimi beraber düz ördüm. Bir ters, iki ters. Bakın bir doladım. Buradaki ters ilmeğimi düze çeviriyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir doluyorum, bir düz. Kenarda iki ilmeğim ters ve bir doladım. iki ilmeğimi beraber örüyorum. Kenardaki ilmeklerim ters ve düz. Bakın şu en alttaki sıranın kurulumunu da buraya yaptık arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam edip gidiyor. Ben daha önce çalışma yapmıştım her zamanki gibi arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle çok güzel yelek modeli, kolay. Ee, bakın Bu arası ajur olacak. Burası bakın model, iki model, bir model ortaya koydum. iki model, bir model. Yani dönüşümlü olarak tekrar ediyor. Şöyle elimi koyayım arkasına arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model oldu. Yani ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu şekilde sade bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Arasına böyle ajur koyup yine bu şekilde de yeleklerinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir yelek olacağını düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsiz. Bir sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.